Kal. Üstünden yürü. Evet, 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 evet. <laughs> Hadi Mavi. Evet, başarabilirsin. Çok az kaldı. Geldi.
Aferin.
Beraber Mavi.
Baba.
Nasıl söyleniyor?
Beraber.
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 Evet, birebir değil.
Beraber.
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 Beraber. Çok iyiydi.
Çok mu güldün?
Çok güldüm.
<laughs> Neden güldün?
Peki drapa. Peki drapa. Peki drapa. Sen drapa oku.
Ben mi okuyayım ona?
Evet. Oku.
Beraber okusak?
Beraber oku.
Beraber mi okuyalım? Gel annesi.
Yeni yatağın mı orası Mavi?
Kamp yapıyoruz.
Efendim bu hiç güzel. Kapatacağım sana. Kapatıyorum baba. Kapatmıyorum.
Dur, eli.